Venöz yetersizlik ve lipödem ayrımı nasıl yapılır? Venöz yetersizlik bir damar hastalığıdır ve toplar damarlardaki kapak yetersizliğine bağlı olarak kanın bacaklarda göllenmesi ve buna bağlı olarak ödem oluşmasıdır. Lipödem hastalığında da bacaklarda ve kollarda yağ dokusunda birikme ve buna bağlı bir ödem görünümü oluşmaktadır. Lipödeme baktığımız zaman lipödem fiziki muayene tanı konulmaktadır. Venöz yetmezlik ise daha çok yine klinik muayene artı Doppler ultrasonografi ile tanısı konmaktadır. Doppler ultrasonografide venözdeki yetersizlik, venöz damarlardaki yetersizlik saptanmalıdır. Fakat hasta bacaklarında şişlik ve ödem olduğu zaman acaba lipödem mi yoksa venöz yetersizliğe bağlı ödem mi ayrımını yapamamaktadır ve kendisinde varis hastalığı varmış gibi düşünmektedir. Bunun ayrımının düzgün bir şekilde yapılması için uzman hekim tarafından fiziki muayene yapılması, tanının doğru konması ve ona yönelik de tedavisinin uygulanması gerekmektedir.